2017 yılında bir doktor arkadaşımızın tavsiyesi üzerine ekmiş olduğumuz pite ejder meyvelerimiz olumlu verim, olumlu oldu. 2,5 dönümden aşağı yukarı 1600 kök ektik. Verim alınca bunu büyütme kararı aldık. 750 arası 130 gibi bir rakam kazandık. Çok memnun olunca şimdi 6000 metrekareye çıkardık. Ve yeni sene oranda verim almaya başlayacağız Allah'ın izniyle. İşçiliğimiz sadece gübre veriyoruz. İlaç yok. Haftada bir kere su veriyoruz. Ayda yarım saat, bir saat gibi bir işçiliği var su hariç. Herhangi bir işçiliği yok. Suyusa 15-20 dakika sürüyor. Benimki biraz kuvvetli geldiği için. İşçilik yok diğer meyvelere göre kazancı çok güzel. Ejder meyvemiz 2 yıl önce ortalama 20-25 liradan gidiyordu. Şu anda 30-35 liradan rekabet görüyor.
Tanesi mi kilosu mu?
Kilo olarak satıyorum ben. Tane olarak shoplara veriyoruz. 15-20 arasında tanesini satıyoruz. Bir tanesi 300 gramla 1 kilo arası geliyor. Şu anda elimizdeki ürünler ortalama 300 gram. Şöyle büyüklerimiz var. 800 gram arası, 1 kilo arası geliyor. Ortalaması ihracatlık 350 gram kafe bizim için. Toplaması kolay, seri bir ürün. Günlük bir kişi ortalama 3,5-4 ton gibi ürün toplayabiliyor.
Ejder meyvemiz şöyle beyazı, ortalama 350 gram meyvesi şöyle ikram edelim abi. Buyurun. Buyur abi. Beyaz ürünümüz. Ortalama 350 gram. Antioksidanı çok yüksek, C vitamini.
Çok güzel. Hasan Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir meyve. İlk kez yiyorum. Çok güzel.
Konuşma yapalım mı? Evet arkadaşlar, burası kırmızı meyve. Bunda antioksidan biraz daha farklı. Vitamin olarak bu kırmızı şöyle dondurmada falan kullandırıyoruz. Dudak boyası, dondurma, marmelat, reçel yaptırıyorum. Bu hafta deneylerimizi yaptık. Çok güzel. Şu şekilde. 2 ay önce ektik. 2 ay 10 gün falan oldu. Allah izin verirse üzerini kapatacağız. Yan bahçemizden güzel verim aldığımız için 2,5 dönümden burayı yapma kararı aldık. Ve şu anda ağaçlarımız çok güzel gidiyor ve güzel bir bahçemiz mükemmel geliyor. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Yeni ekecek arkadaşlarımı kesinlikle beklerim. Tavsiye ettiğim bir meyve türü bunlar. Şöyle gösterebilirim. Süper geliyor. Herhangi bir ilaç vermiyoruz. Sadece gübre desteği veriyoruz. Bir kere verdim şimdi bugüne kadar. Şu anda ortalama dönüm dekarın gübre maliyeti 100 lirayı 100 TL'yi geçmemiştir. Bir çuval aldım daha. Onun için bütün çiftçi arkadaşlarıma tavsiye ediyorum ben bu ürünü. İhracatı açıldı. O yüzden çekinmenize gerek yok. Talep çok fazla. Yetişemiyoruz bugünlerde. İnanıyorum yeni yıl için, 2021 için daha çok umutluyum. Çünkü hızla tanınıyor artık. Çin ve Endonezya gibi ülkelerde bu çok sıklıkla tüketilen bir ürün. Bizim Türkiye'de daha yeni yeni tanınıyor ama 2-3 yıldır çok güzel bir hızlandı.